Ablan iyi. Biz abinle beraber biraz daha kalıp geleceğiz. Sen 4 numarada Keriman teyze var ya, onun yanına git. O seni bekliyor. Tamam. Biz de seni öpüyoruz canımın içi.
Nasılmış, iyi miymiş?
İyi.
Biz bir Bedriye'yi görelim. Ben gider bakarım canım.
Tamam.
Bedriye Taşkın'ın yakınları siz misiniz?
Evet biziz. Görebilir miyiz?
Sadece bir kişi alabiliyoruz.
Sen gir oğlum.
Şöyle gidelim, size kıyafet verilecek.
Bedriye. İyi misin? Çok korktum. Öldüm öldüm dirildim kapıda. Ama çok şükür iyisin.
Niye kurtardınız beni?
Bu ne biçim laf? Sen niye yaptın? İnsan hiç kendi canından vazgeçer mi?
Ben öldüm. Bittim ben. Ali öldürdü beni.
Bir şey mi yaptı sana Ali? Ha? Ali sana bir şey mi yaptı Bedriye?
Ben istemedim Hasan.
Sen niye bana söylemedin? Deseydim ben senin yanında dururdum.
Utandım. Sen de beni suçlarsın diye korktum.
Ben seni suçlar mıyım? Ben senin karındaşın değil miyim? Sana en yakın ben değil miyim?
Beni zorla evlendirecekler Ali'yle. O pisliğin karısı olursam gene yaparım. Kimse kurtaramaz beni.
Yok. Yok öyle bir şey. Duymam bir daha öyle bir şey yok. Anlaştık mı? Duymayayım bir daha.